Bilgisayar. Kendince sayıyor sayıları. sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır, bir, işte böyle. Sonra benzerleri, aklımızın ermediği. Başka bir dil aslında onunki. Öğrenemedi nedense bizimkini. Belli, güçlü gerçekten. Çok da hızlı yapıyor işlemleri. sıfır, bir, sıfır, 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 bir, sıfır, bir uzayıp giden ve yanılmayan bir dizi. Başka bir canlı sanki. Fakat bilmiyor soluk alıp vermesini. Tıkladıkça ekrana, beynimizde oluşan kıvılcımlar sıfır, bir, sıfır, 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 bir, sıfır, kimi kötü, kimi iyi. Bağlandıkça duygu eksikliği. Başka bir dünya ne var ki, aşmak için çabalayan bizimkini. Mehmet Atilla, Kafesteki Çikolata.